Merhaba canlar. Bu haftaki denemede sorulan sorulardan etütlerde en fazla sorulan, çözmemizi istediğiniz sorularla beraberiz. Öncelikle standart bir örüntü sorumuz var. Örüntü sorularında çoğu zaman takılıyoruz. Yani bu birden fazla şekilde ifade edilebilecek yapılar. En güzel ifade şekli kesişimi kendi halinde bırakarak geri kalan şekli bulmak. Bakın bu şekil yanında tekrar kırmızıyla belirtiyorum. Bu şekilde birbirlerine Lego parçaları geçmiş gibi geçerekten oluşturulmuş. Şimdi her bir parçada neler olmuş? Her bir parçada olanlara bakalım. Birinci parça, ikinci parça, üçüncü parça ve burada n'inci parça olsun. N'inci parçada da unutmayın şu karakteri oturtturalım buraya. Bunu oturtturduktan sonra bir tane siyahımız artık oldu. Toplam siyah ve beyaz 57 taneymiş. Bu bir tanesini düşersem 56 tanesi paketlediğim kutuların içerisinde veya Lego parçaların içerisinde ne derseniz deyin. 1, 2, 3, 4. Bu paketlerde bir pakette yer alan 4 tane siyah, 4 tane de beyaz var. Yani toplam 8 tane kareden oluşuyor. 56 tane oluşturabilmem için 7 kere 8 56 olduğunda 56 parçamız varmış. Toplam siyah kare sayısını soruyor. 7 kere 4, en son bir tane de bırakmıştık, artı 1. Kaç taneymiş? 29 tane. ÖSYM artık köklü sayı sorularını direkt işlem olarak sormuyor biliyorsunuz. Yeni nesilde nasıl sorabilirim diye düşünüyor. Bu da onlara güzel örneklerden biri. Gayet de basit bir örnek aslında. Sadece burada kaçıncı tam tur dedikten sonra, bakın kaçıncıdan sonra, bu cümle bizim için önemli bir cümle. Ne diyor? Yukarıdaki verilen vidanın dişli kısmının uzunluğu 7 cm. Vida ok yönünde bir tam tur döndüğünde dişli bölüm kök 5 cm'lik kısmı tahtaya girmekte. Yani kök 5 cm'lik kısmı dediğinde her tur kök 5 cm içeriye giriyorsa x tur attığında vidanın dişli kısmı kaçıncı tam tur tahtaya tam olarak girecek. Yani kaç tur attığında 7 santimi tamamlamış olacaksınız. Bunu istiyormuş. Hocam ne yapabiliriz? Hemen bunu düzenlemeye başlarız. X eşittir 7 bölü kök 5. Buradan 7 kök 5 bölü 5 şeklinde ifade ettim. Ben hemen 5'in yaklaşık değerini hesaplayayım. Burada da 500'den hareketle yola çıkacağız. 500'den küçük en büyük tam kare 22'nin karesi 484. Büyüğü de 23'ün karesi. 23'ün karesi 529.
Hocam yani kök 5 2.2 ile 2.3 arasında değerler alabilir. Buraya 2.21 seçebilirsiniz, 2.22 seçebilirsiniz. Kolay işlem olması anlamında ben 2.2'yi seçiyorum. 7 çarpı 2.2 bölü 5. Yaklaşık olarak değerimiz sadeleştirdik, işlemi yaptık. Hemen ne yapar? Burayı çarptığımızda 15.4 bölü 5 yapar. Bu da 3.08 gibi bir değer. Yani bu ne anlama geliyor? Üçüncü turu tamamlıyor. 3 tane tam tur atıyor ve bir tahtaya tamamen girmiş oluyor. Kaçıncı tur içinde girmiş? Bakın burası da önemli. Başka bir soruda da böyle bir şeyle karşılaşırsınız. Dördüncü turun içinde girmiş. Üçüncü turun sonrasında. Problemlerde bu detaya çok dikkat etmeniz gerekecek. Basit cümleler size kayıplar yaşatmasın. Evet, şimdi öncelikle yaş problemini çözelim. Beste'nin annesinin yaşı ablasının yaşının 2 katı. Şimdi bir Beste kişisi var. Anne var. Abla var ve baba var. Ablanın yaşının 21 olduğunu söylemiş. Çok güzel. Annesinin yaşı ablasının yaşının 2 katı. O zaman anne 42 yaşında. Beste'nin annesi babasından 3 yaş küçük. O zaman babası 45 yaşında. Beste'nin yaşı babasının 1 bölü 3'ü. O zaman Beste 15 yaşında. Bu Akın ailesinin yaşları toplamı, bunların hepsini topladığınız zaman 123 elde ediyorsunuz. 123 sayısını 2'nin kuvvetleri şeklinde toplanarak nasıl yazabilirim? 123'ten küçük 2'nin kuvvetleri içerisinde en büyük olanı 64 sayısı. Yani 64, sonra 32, sonra 16, sonra 8. Dikkat edin, hepsini topladığınızda şu anda kaç yaptı? 120, evet. 4'ü kullanmayacağım. Doğru sorun. 2 ve 1. Yani 64 dediğimiz 2 üzeri 6, 1 çarpı 2 üzeri 6. 1 çarpı 2 üzeri 5. 1 çarpı 2 üzeri 4. 1 çarpı 2 üzeri 3. 0 çarpı 2 üzeri 2. 1 çarpı 2 üzeri 1. 1 çarpı 2 üzeri 0. Şimdi burada kodumuz 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1 veya 1, 1, 0, 1, 1, 1, 1, 1 şeklinde olabilir. Çünkü bize verdiği örnekte netçe açıklanmış bir durum değil. Dikkat ederseniz 1, 0, 1, 0 polidrom bir durum. Hem sağdan hem soldan da olabilir buradaki sıralama. O yüzden ikisini de yazıp şıklarda hangisi var kontrol ederek işaretlemenizi tavsiye ederim.
Evet, tablolama ile grupların kendi aralarındaki ilişkiyi anlatan güzel sorulardan biri. Arkasından demiş ki Duru kimlere yenmiştir? İyi. Hemen galibiyet serilerine bakalım. Enes herkesi yenmiş. Enes'in galibiyetlerini sildiğiniz zaman Azra'nın mağlubiyetinin birini Enes tarafından, Banu'nunki gitti, Cemil'in bir tane mağlubiyeti, Duru'nun mağlubiyeti kalmadı. Ardından Azra hiç galip gelememiş. Azra'nın iki mağlubiyetini silecek olursam, ya Banu'dan ya Cemil'den ya Duru'dan silmem lazım. Şimdi iki kişi ikili yapmam gerekiyor. Ama buraya baktığımda Azra bir kişiyle berabere kalmış. Başka berabere kalan var mı? Banu var. O zaman Azra'nın beraberliğini silersem Banu'nun beraberliğini silmiş olurum. O zaman ikisi berabere kaldı gitti. Bu iki galibiyet mağlubiyeti kimden aldı? Birini Cemil'den aldı. Birini de Duru'dan aldı. Bakın Duru galip gelmiş. Mağlup olan kim var şu anda listede? Cemil. Demek ki Duru Azra'yı kesinlikle herkes yendiği için Azra'yı yenmişti. İkinci galip geldiği kişi ise Cemil olacaktır. Çok şık sayma sorularından bir tanesi. Bakın burada birden fazla durumu iç içe söylediği için soru biraz zor anlaşılıyor. A kümesinin 3 tane 2 elemanlı alt kümeye parçalanışları içinde elemanlarının en büyük ortak böleni 3 olan herhangi bir alt küme yoksa bu parçalanışa iyi parçalanış denir. 3 tane 2 elemanlı alt kümeye bakın öncelikle 2 elemanlı kaç tane olduğunun benim önemi yok. 2 elemanlı alt küme benim için ilk çözüm noktası. 2 elemanlı alt kümeler dediği zaman 4 elemanlı bir kümenin 4'ün ikilisi kadar alt kümesi vardır. 4'ün ikilisi dediğimizde 6 tane 2 elemanlı kümesi var. Bu 6 tane 2 elemanlı kümelerin içerisinde 3, 5, 3, 6, 3, 8, 5, 6, 6, 8 ve 5, 8. Altısını da yazdım. Bunları iki parçaya ayıracaksın diyor adam. Yukarılı aşağılı şöyleli böyleli falanlı feşmekanlı. Bu şekilde ayırdığında 3, 6 olursa içerisinde o parçalanış iyi parçalanış değil. O zaman ben bunun olmasını istemiyorum. Çünkü neden? 3 ile 6'nın EBOB'ları 3. Demek ki bunu istemiyorsa geri kalanların her birini yeni birer elemanmış gibi düşünerek, yani buna A diyelim, buna B diyelim, buna C diyelim, buna D diyelim, buna E diyelim. Şöyle bir kümemiz var. A, B, C, D, E kümesi artık benim için. Bu kümenin içerisinden üçlü kaç tane grup oluşturabilirim? Yani 5'in üçlü kombinasyonunu soruyor. Buradan da cevabımız 10 olarak karşımıza geliyor.
Şık bir geometri sorusu. Altıgen şeklinde bir ayna dikdörtgen şeklindeki bir fayansın tam ortasına yerleştirilmiş. Bu fayanslar da küçük dikdörtgenlerden oluşmuş ve her bir küçük dikdörtgenin alanı 60 birim kare olarak verilmiş. Can alıcı nokta ne bu soruda? B, C, E, F noktalarının köşegenlerinin kesim noktası olması. Hayır hocam, B, C, E, F noktaları dikdörtgenlerin merkezleri. Evet, dikdörtgenlerin merkezi demek köşegenlerinin kesim noktası demek. Evet, bu sayede ne elde ettik? Bakın buraya A kadar derseniz şuradaki yatay uzunluğumuza burası da A kadar gelmek zorunda. Dolayısıyla benim dikdörtgenimin bir kenarının 2A. Hemen düşeydeki uzunluğa bakalım. Buradaki parçaya B dersem buradaki parçada B kadar. Dolayısıyla 2A çarpı 2B'nin ne olduğunu söylemiş? Alan olarak 60. O zaman A çarpı B'nin ne olduğunu söylemiş? 15. Şimdi bunu kullanaraktan alana nasıl ulaşabilirim? A ile D'yi birleştirdim. A ile D'yi birleştirdiğimde ne elde ettim? İki tane yamuk şekli elde ettim. Bu yamukta alt tabanın 2A, üst tabanın tam 2 katı 4A olduğunu altıgen özelliklerinden biliyoruz. Yüksekliğimiz ne kadar? Bakın yüksekliğimiz şuradan tam ortadan çizecek olsam dikdörtgenin kenarı olduğundan bir kenarına tekabül edecek 2B. Hemen buradaki alanı yazalım. Bu alan alt tabanla üst tabanı topladık. 2A artı 4A bölü 2, 2B ile çarptık. Bu burası. Üstten de bir tane daha alanımız geleceğinden tüm alanımızı artık şöyle ifade edebilirim. Buradan da aynı alandan gelecek çarpı 2 diyor. Sonuca ulaşıyorum. Bakın ne oldu hesapladığınızda. Burası 6AB çarpı 2 yani 12AB. Hocam AB'yi 15 biliyorduk zaten. 12 çarpı 15 ne gelmek zorunda? 180. Şimdi ikinci bir çözümde anlatacağım bu soruyla alakalı. Bakın aynayı yukarıya doğru ötelediğimi düşüneyim soruda. Nasıl yaptık hocam bunu? Ne yaptık? Gözümüzle kaydırdık yukarıya. Peki bu kaydırma işleminde ne oldu? Aynanın boyu değişti mi? Değişmedi. Aynanın herhangi bir şey değişti mi? Değişmedi. Sadece mekanını yukarıya kaydırdık. Yani alanda bir değişim yok. Peki bizim elimize neler geçti? Bakın şu çizgimiz altıgen özelliğinden dolayı simetrik bir şekil. Şunu da çizelim. Hemen S alanıyla S alanının birbirlerine eşit olduğunu söyleyebilirim hepsini. Dolayısıyla şu parça artık benim için yok. Bunu buraya yapıştırdım. Aynı şekilde bunu da buraya yapıştırdım. Yani benim bulmam gereken alan neresi oldu canlar? Kırmızıyla belirlediğim dikdörtgenlerin alanı toplamına geldi. Gördünüz mü? Peki bu alan, yani şu bölgenin alanı toplam 3 tane dikdörtgen yapıyor.
3 tane dikdörtgen, tanesi 60 birim kare ise 180 birim kare yapar. Güzel bir katlama sorusu. Artık her denemede adet oldu bir katlama sorusu gelmek zorunda galiba. Şekilde birim kare düzleminde KLMN dikdörtgeni biçimine bir kağıt yerleştirilmiş. Bu kağıdın KL kenarı MN kenarı üzerinde gelecek biçimde katlanıp açıldığında katlama izi oluşmaktadır. Şimdi KL MN'nin üzerine geliyor. Şekli birazcık eksik bırakmış. Biz o eksik kısmını tamamlayalım. Şimdi şu kısım tamamlandı. Bu kısma baktığınızda katlayıp bunun üzerine getirdiğiniz zaman şöyle bir çizgi oluşturacağız ve bu çizgi mecburen ne olmak zorunda? Açıortay olmak zorunda. Şimdi buradaki B, C, D noktalarından bağımsız olaraktan ben bu açıortay doğrusunu takip etseydim, açıortayı KN üzerinde bölmesi gereken parçalar ne olmak zorundaydı? Bakınız burası 5, burası 6 olduğundan 5K'ye 6K şeklinde gelmesi lazımdı. Şimdi böyle göz kararı baktığınızda bu nokta B olabilir, C olabilir, B ile C'nin arasında olabilir. Şimdi bunu test etmem lazım. Test etmek için kimden yardım alacağım? Tabii ki benzerlik. Bakın B noktası olduğunu düşünecek olsam B noktasından geçen bir paralel çizgi çektiğimde bu üçgen için düşünüyorum. 2'nin 5 oranı. Eğer B noktası olmuş olsaydı buranın sağlaması gereken oran 2 bölü 5. Peki bendeki sağlaması gereken oranın ne olması gerekecek? 5 bölü 11. Bakın buradaki 2 bölü 5 ile 5 bölü 11 arasındaki ilişkiye baktığınızda 5 bölü 11 2 bölü 5'ten büyük. Peki aynı nokta aynı şekilde C noktası mı olabilir mi? C noktası için aşağı indiğimizde bir paralel ile buradan bakın 3'ün 6'ya oranı gelecek. C noktasında da 3 bölü 6 oranı. 3 bölü 6 da 5 bölü 11'den büyük. Ne oldu? B noktası kabul ettim. Daha küçük bir oran buldum. Aşağı doğru git dedi. C noktası ne dedi? Hayır, bana kadar gelemezsin. Buralarda bir yerde kalman lazım dedi. O yüzden cevabım ne olmak zorunda? B ile C arasında olmak zorunda.